O que é Bugün 21 Nisan ve burası Gümüşhane. 16 sıralarında kar yağışı başladı. Ee, genellikle e, 23 Nisan'da e, bekliyorduk ama biraz erken oldu. Bayağı kar yağdı, yükseklere de bayağı kar yağdı. Şu anda biraz soğuk. Daha önceki yıllarda e, tabi olmuştu e, ama bu sene daha fazla oldu.